Dedim kesmeyeceğim.
<laughs> Allah ne Allah. Hamsi Bey. Hamsi Bey. Gel. Ayın ağzını su. Onur Bey.
Kerim, duş almak istiyorsan altına otur.
Lan yürürken niye bu kadar çok? Yapma şunu ya. Vallahi abonelikte çıkacağım baba.
Ne yapayım, doğayı çekiyorum, sen de çıkıyorsun içinde.
Ya İbni Arabi. Sana bir sorun var.
Abi onlar dağ bayır mı yürüyordu?
Evet.
Düz, düz ovada yürüyordu onlar.
Dizlerde. <laughs> Dizlerde böyle gösteriyor. Dağın bir tarafından çıkıp geliyor adam.
O diziler. Düz ovada yürüyor adam.
Sana bir sorun var. on beş kilometre gidişin kaç kilometre dönüşü olur?
on beş. Toplamda otuz işte.
Sana boşuna İbni Arabi demedim.
Aa, ayağım.
Sefa yirmi metre fark attı bize.
Su buz mu diye soruyor ya. Yürüdüğümüz yolların bir değeri yok şu anda ya.
Yalnız herhalde o çubuktan dolayı oldu Nazım amca.
Neyi?
Ayağımın ağrısı gitti.
Değil mi? Ya sen çubuğa yükleniyordun herhalde. Aha geldik ya lan işte.
He. Hani iki saatti? Tamam, bana bu da yeter. Bu değilse bile bu bana yeter bu. <laughs> Ben tatmin oldum şu an. <laughs> Ben okeyim yani, dönebiliriz.
Evet.
Hadi gidelim de gidelim.
Aa burası.
Burası değil.
Ya olsun, ne fark eder ya? Sanki yukarıdakinin de farkı var. O da su, bu da su. Durak da bari şu gölge için şu Z'ye bak ha.
Aa şu görüntü çok iyi ha.
Evet. Şurada güzel çiçekler de var.
Bülent abi, şu bir kenarına gidek de bir oturak bir dinlenek be.
Heh. Her yeri kenar.
Dağıldık be.
Ya.
Kerim önceden sevindi. Bizi de sevindirdi. Göle vardık diye ama burası o gölcüğün küçük kardeşi.
Bir buçuk, bir buçuk saat daha yürüyüş var yukarıya, şu ormanın arkasından ayrı.
Küçük kardeşler daha sevimli oluyor.
Şimdi burada bir gölgede <laughs> gölgeleneceğiz. Burada bir su birikimi. Ama Seebensee gibi değil. Seebensee turkuaz. Burası
Pis.
muhtemelen yağmur birikintisi.
Bülent abi bu su içilir mi?
Yok. İçilmez. Üzerindeki polenleri görmüyor musun? Akıntısı yok bunun. Hem fleşesi az. Bunlar çiçek polenleri. Nazmi, manzara çok güzel. Şu oturuşunla senin resmini çekeceğim. Bu gölün adı Kipri Gölü'ymüş. Bir saatlik yolumuz var daha Seebensee'ye. Yarım saat dinlendik. Enerjimizi topladık. Bir saatlik bir yürüyüşümüz daha var. dört nokta yedi kilometre. Şu an on bir kilometreyi geçmişiz. Yani toplam aşağı yukarı on altı on yedi kilometre yürüyüş yapmış oluyoruz bugün. Dikkat et, orası çamur. Şu yolu kıvranacağız. Ormanın arasından da alacağız.
Bir yüz yetmiş metre daha yükseleceğiz. Bir saatlik yürüyüşle Seebensee'deyiz.
Hayır onu demiyorum. Kaç gün önce ben hallederim sen bana bırak.
Ara ara sizlere kesintiler böyle alıyoruz. Nazmi, nasıl hissediyorsun kendini?
Kendine.
on üç kilometre yürümüşüz.
Vallahi iyi. Yani sadece yokuş çıkmadığımız için, inişli çıkışlı olduğu için iyi.
Yani bizden bir çıt çıkmıyor ama gençlerden biraz.
Gençler ağlıyor ya maşallah.
<laughs>
Ben bu kadar ağlak bir millet görmedim.
yirmi dakika diyorlar buradan.
E buradayım dakika da hani geri yürüyüşü gene
Belki otostop çeker bizi bırakır yapan.
Abi şu anda
burada en fazla bisiklet otostopu çekersin. Başka bir şey otostop çekemezsin.
ne zannediyor? Bağcıların göbeği zannediyor. Taksi geçiyor amına koyayım.
Ama iyi gelmişiz ha.
Ya ya.
Vallahi iyi gelmişiz.
Neyse.
Ben bu kadar beklemiyordum kendimden. <laughs> Gazla mazla geldik işte.
on dört kilometreye yakın yürümüşüz şu an.
Ben ben e, iptalim ben ya. Ben uyurum iki gün.
Çekiyor.
Nazım amca. Çok kötü. Çok niyetim gerçekten, gerçekten kötüsün ama. Yok ya.
Kerim bir daha gelir misin?
Asla ve kata.
Neden? Peki niye?
Ya bir sigarası bile yerim tutuyor.
<laughs>
Ayakların ağrıyor mu?
Evet.
Yalan söylüyor ya. Bildiğin yalan.
Bence iki gün uyursun sen.
Sen konuşamıyorsun ya ona bak oğlum. Kamera açılınca dilin açılıyor.
<laughs> Bak konuşuyorum işte.
Kerim'in motive edecek bir şey olmuş olsa bu on dördün üstüne yirmi dört daha koşar.
Ya Fatih'in torunu. Fatih'in torunu.
Şakalaşıyorsanız kamerayı kapatıp böyle şakalaşın ya.
Şakalaşmıyoruz lan.
Şakalaşmıyor oğlum, normal soruyor.
Gerçek diyoruz.
Nein, ich will.
on dördün üstüne yirmi dört yürürsün dedim.
Ich will gar nicht, Mann. Ich will das alles nicht.
Ha, ortada kuşlar kurumuş oluyor.
Biri sibop kapağını düşürmüş.
Lütfen rica ediyorum buralara müzik koy.
Hı.
Ya ben biraz psikolojik olmuş lan.
Burası Zugspitze'lerin başlangıçları. Şurası iki bin metre, şurası iki bin dört yüz. Zugspitze arkada kaldı iki bin dokuz yüz metre. Burada Großer Daniel'di. Kleiner Daniel miydi? Großer Daniel miydi? Avusturya tarafında kalan Zugspitze'nin arkasında bir dağ. Şimdi Seebensee'ye gidiyoruz. Az kaldı. yirmi yirmi beş dakikalık bir yürüyüşümüz kalmış. üç kilometre tam kalmadı. Oraya varınca görüşürüz inşallah. Sağ selim. <laughs> Bak burada tilki götürmüş.
Evet.
Kuş.
Tüylerine de yonmuş güzelce.
Evet. Tilki burada parçalamış. Güvercin mi? Amzıl mı bilmiyorum da tam dikkat etmedim tüylere. Ama orada bir katliam yapmış. Mangal yapmış öyle diyelim.
Yani doğanın kanunu abi.
Yürüyoruz daha. Aa bak şurada Nothütte var. Sefa. Aşağıda Nothütte Nothütte var.
Gel gel ben sana şimdi göstereceğim. Ne yazıyor orada? Bir saat yazıyor.
Coburger Hütte ama. Biz Coburger Hütte'ye gitmiyoruz. Simmsee'ye gidiyoruz.
Coburger ana yola ne biliyor musun?
Orada Drachensee var.
Üç, üç, iki buçuk saat gösteriyordu. Üç saat gösteriyordu.
Bak şurada Hütte var. Notunterkunft.
Orada değil mi?
Evet. Geceyi orada geçirebiliriz.
O ne iş?
<laughs> Jason dedik.
Çekilsin.
Jason.
Korku. Ağaç yıkılmış.
Hı?
Ağaç yıkılmış.
Ha. Görüntüye bak ne kadar güzel bir görüntü ya.
<laughs> Dağda.
<laughs> Daha da diyorum.
Efendim anne, dağdayım. Şu an on altı nokta dört kilometre olmuş. Yaptığımız yürüyüş. <laughs> Vardık galiba. Az kaldı. Bir kilometre belki. Bir buçuk kilometre olabilir. Arkadaşlar önden gidiyorlar. Ben biraz arayı açtım. Geldik mi?
Nereden biliyorum bu?
Ama aşağı dikkatli inmemiz lazım ha.
O kadar uzun süre gideceğimi şart.
Hmm.
O aklıma.
Aşağıda mı? Gördünüz mü gölü?
Yo.
Daha görmedik ama buradan daha <laughs> ötesi yok usta.
Ses geliyor. Bir şelale sesi var.
<laughs> Bir de inmesi var.
Geldik yani.
Abi orada ev de var, araba da var.
Aynen, çünkü aşağı doğru iniyoruz.
Biz arabayla niye gelmedik?
Şöyle dur bir hele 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 bir dur hele hele.
Orada bak arabalar var.
Şişt dur bakayım dur az.
Demek ki oraya arabalar geliyor.
Az dur az dur.
Yemin ederim ağzımın çok güzel ya.
Hayır yavaş in ha.
Kerim takılma.
O değil de ben şu anda aşağıda su var zannediyorum, hala yok. O kadar parkta yok.
Her, herkes karşımızdan geldi.
Bülent abi yalnız var ya, teessüf ederim ha.
Heh.
Şu arabalar oraya bir şekilde gelmiş. Biz de gelebilirdik.
Lan şuradan geldiler işte. Biz buradan bak, eğer öbür taraftan gitseydik şuradan gidecektik.
Aynen öyle.
Ama daha çok uzatacaktık.
Yani.
Şimdi gene oraya iniyor.
Yani oraya iniyor ama
Yol birleşiyor. Bak yüksekliğimizi görüyor musunuz aşağıya?
Evet.
Yusuf Yusuf.
Bak.
Benim, hani sen diyorsun ya dağa tırmandık mı diye. Bak bakayım tırmandık mı?
Tırmanmış gibiyiz.
Şurada bir köy var la, bizi bırakırlar.
Okey, bizim köyümüz mü?
O köy bizim köy. Abi buralara keserim ya.
Bırakacağım Kerim.
Ya her her şeyi bırakırım zaten ki. Şikayet edeceğim adamı. Yeter artık bana ya.
Kerim, kovana çomak sokuyorsun, ondan sonra ben yapmadım diyorsun.
Abi ben arkamda gözüm mü var? Seni mi kontrol ediyorum?
Büyük, büyük, büyük ihtimal şurada.
Zugspitze'ye ne kalmış ki oraya da çıkacak, çıksaydık. Yani buraya kadar gelmişiz.
Zaten geldiler.
iki bin, iki bin dokuz yüz metre işte Almanya'nın en, en yüksek dağı.
Kurtlar fırladı, atanı korudu.
Burası başlangıcı, buradan kıvranıyor Zugspitze. Hadi burası iki bin beş yüz.
Şurada mağara mı lan? He?
Oraya, oraya git, oraya git, ha.
Çekim.
Oraya git, Kürşat halen oradadır.
Yokuşu tırmanacağız. Yokuşun arkasında vadi var. Orada göl var galiba. Bir türlü ulaşamadık. Biz saat on bir yoktu. Yola çıktık arkadaşlar. Şu an on altı. beş saattir yürüyoruz.
Video çekiyor.
Alo. on altı buçuk kilometreyi garanti geçirdik. Saatim on yedi kilometre gösteriyor. Hadi evden çıktım birkaç yüz metreyi. Arabaya inip bindiğimi hesap edeyim. on altı buçuk kilometre garanti. Abi bayağı bir çetin yokuş ha.
Ne kadar bakın. Ha, çetin yokuş falan.
Çetin yokuş.
Sonuçta dağa tırmanıyorsun ya.
Bizim gençler geride kaldı. Yetişir onlar.
Onlar gelir, onlar genç. Ama bu çok iyi ya.
Bu değil mi?
Tabii canım.
Güç şey yapıyorsun ayak.
Aynen aynen.
Emmi! Seni var ya.
Şimdi faturayı bana kesiyorlar.
Ee,
Niye? Hayırdır?
Sen ekstra yaptın değil mi?
Vallahi eks- ekstra kendi...
Daha senin bir şey yarım saat daha çıkmam.
Adam ne diyor biliyor musun? Eğer neyse buraya gidenler oraya genelde park ediyor diyor. Ha ne var soweit?
Ya halbe şunu diyor beni görsün diyor.
Bize bütün dağa dolaştırdın ya.
oğlum adamlar bize son park burası dedi. Ne bilelim biz. İlk kez geliyoruz.
Eyalet'te park ettik diyor biz arabayı.
E tamam, nereden bilelim oranın park olduğunu?
Hangi güç?
Her taraf kilitli lan.
<laughs> Tamam.
Nazlı amca. Şurayı çıktık ya.
Oradan.
Oradan sonra dolandık ya.
Şuraya bak, nereye geldik lan?
Vadi aşağıda.
Teleferik de yok. Biz gece ormandan kıvranarak aşağı ineceğiz karanlıkta. Kesin. Ben dedim o kadar uzun süre kahvaltı yapmayın dedim. Anam anam. Ya durun bir ya. on yedi buçuk kilometre oldu. Git git bitmiyor. Manzara harika. Muhteşem. Ama ben nanay. <laughs> Hepimiz nanay yedik. Ha şu ağacın arkasında, ha şu yüksekliğin arkasında göl var diye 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 kendimizi motive ede ede yürüyoruz. Ama ulaşacağız. Allah'ın izniyle eninde sonunda ulaşacağız. Geldik. Seebensee karşımızda. Şuraya kıvranınca sahildeyiz. on yedi kilometreye geçtik. Şu an evet bin yedi yüz metre, bin yedi yüz elli metre yüksekliğindeyiz. Seebensee'deyiz. İşte meşhur Seebensee burası. Dağlarla çevrili. Dağların karından gelen su turkuaz rengini alıyor. Artık konuşamıyorum. Dinleneceğim. Şu bulutlar geçince gölün rengi daha ortaya çıkar.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Bedevi gibi koştular buraya. <laughs>
Sefa göl başına gitti. Girecek şimdi. Serinleyecek. Seebensee'ye varmış durumda. Biraz oturduk. on beş yirmi dakika falan. Şimdi gölü göstereceğim. Burada bir bank koymuşlar. Allah razı olsun <laughs> diyeceğim de. Yapan Müslümanlar inşallah. Gölde kimse kalmamış. Saat beş, akşam beş. Bir bu koşucu kalmış. Bu da kendinden emin. Koşarak inerim diyor. Şuraya ufak bir köprü yapmışlar. Su buradan aşağıya akıyor. Şelaleyi görmüştünüz yukarı çıkarken. Devir daim yapıyor işte habire. Dağdan gelen kar suyuyla yağmur suyu burada birikiyor. Tertemiz, ferah bir su. Buranın da turkuaz bir rengi var. Şu an biraz bulutlu olduğu için fark edilmiyor ama şuralarda görebiliyorsunuzdur. Burada yüzenler de var. Ben yüzmeyeceğim. Çünkü buz gibi. on yedi kilometre yürüdükten sonra yüzmeye niyetim yok. Balık da var burada. Yüzüyor bir tane orada. Balık yok demeyin ama balık avlamak yasak burada.
Şurada da var. Balık var, balık. Ördek de var. Karşı sahili görüyorsunuz. Dağlarla çevrili. Fazla konuşmaya gerek yok. Böyle dağlarla çevrili bir göl. on yedi buçuk kilometre yürüdük. Hakikaten yorulduk. on yedi kilometre aşağıya doğru ineceğiz. Biz kesin geceye kaldık. Orman arasında falan geceleyen artık el fenerleriyle geçmeye çalışacağız. Biraz daha duralım, dinlenelim. Bayağı bir yordu.
Kendiniz...
Başka türlü inecek şansımız da yok zaten. Ya burada kalacağız ya on yedi kilometre yine aşağı yürüyeceğiz. Kerem, nereye?
Su dolduracağım.
İyi, afiyet olsun.
Adam içersin dedi, içebilirsin dedi.
İç.
İçilir mi?
Adam dediyse iç.
Adam dedi ki içiliyor bu kaynak su dedi.
Kaynak su, dağ suyu, devir daim oluyor ya, akıntı var.
O akıntıdan alın işte.
E şimdi nasıl biliyor?
<laughs> Ya git suyu doldur Allah'ını seversen ya.
Acaba sesim burada yankı yapar mı ya? Yok olsun abi.
Biz şimdi dinlendik. Karanlık etmeden derdimiz aşağıya inmek. Karanlığa kaldık da pek iyice karanlığa kalmayalım dedik. Şimdi aşağı kadar yürüyeceğiz inşallah. Dağ başında kalacağımızdan eminiz gibi. Ama bakalım bir hayırlısıyla. Dualarınızı eksik etmeyin. Biz şimdi aşağıya doğru yolculuğa devam ediyoruz. on yedi kilometre arabamıza kadar yolumuz var. Eğer görüşemeyecek olursak hakkınızı helal edin. Hoşça kalın. Sefa! Gidiyoruz.
Bu oraya kadar niye geçti ya?
Çöpleri attı orada konteynere. Son bir bakış bakın arkadaşlar.
Fertayfur'un çeşmeyi çek diye değil mi burası?
Kerim patlat, susadım çeşmeye.
Hadi yürüyoruz hadi.
Kayalıklardan böyle kaya kaya, aman dikkat et.
Daha Ergenekon'a geçeceğiz hadi.
He?
Daha Ergenekon'a geçeceğiz hadi.
<laughs>
Susadım çeşmeye.
<laughs> Avusturya'ya basmış olur mu?
Aman. Hey, this is so gefährlich.
Du musst halt aufpassen.
Sopayı kim verdi lan bana?
Hangi fotoğraf?
Asa oğlum o, asa.
Denizi mi yarayım abi, ne yapayım, ne bekliyorum benden?
Gelirken Hazreti Musa gibi geliyordun. Bir gölü yaramadın.
Göl var ya.
Susadım çeşmeye.
Dört saat yürüdük, gölü anca bulduk.
Varmaz olan
Biz karanlığa kaldık da hangi kesimde karanlığa kaldık onu bilmiyorum.
Yok yok. Karanlığa kalmak.
Kesin kaldık.
Nazmi abi, hesap yapacak olursak kaldır.
Yap abi, kış saati olsaydı haklısın ama yaz saati.
Öyle de şimdi orman içinden geçeceğiz.
Ya tamam ama
O on yedi kilometre var.
On tane otomat.
Bak ballı ballı söylüyorum. on yedi kilometre.
tamam on yedi kilometre.
Hı.
Diyelim ki üç saat, üç saat.
Gelirken beş saatte geldik. beş saatte
Tamam.
Mehmet abi senin A D A C'nin var mı?
Tamam. Dur bir.
var.
Ay beş buçuk.
Abi biz bir şekilde eve biz gidelim.
Abi yok.
Arabayı aldılar sonra.
En en hızlı şekilde üç buçuk saatte ineriz.
Tamam.
Ne diyorsun ya, on yedi kilometre?
üç buçuk saat, saat sekiz buçuk oluyor abi.
Ama ormanın içinde karanlığa kalacağız. altı yediden sonra ormanın içi kararıyor.
Harbi mi?
Vallahi. Görürsün.
Öyle bir şey olmaz hadi.
Aşağı indiğimiz saati de size inşallah gösterebiliriz. Eğer ölmezsek.
Git hadi.
Gelir, gelirseniz gideriz.
Hadi git. Hayır git.
Ne hayır.
Bekliyoruz burada.
Hayır.
Nereden gidiyorsunuz? Sola kıvranacağınız, sola.
Hayır.
So-
Hayır.
Olabilir.
Sen bizi yürüteceksin bayağı ha.
Biz oradan gelmedik ki.
Ya buradan geldik.
Ya biz oradan gelmedik de
Buradan mı geldik?
Bura kısaltma gibi
ama
Bura
Biz buradan geldik.
duruyor.
kısaltma. Siz oradan geldiniz, ben
Buradan geldik.
Abi bir deneyelim.
değil.
biz, biz deneyelim.
Heh, arkadaşlar görüyorsunuz. Biz böyle nah eve varırız. <laughs> Kesin burada kalırız.
Yıldız yapın lan.
Avusturya bayrağı.
Hayır bak gerçekten kısa yol böyle buradan.
Daha içmedim. Olmadı döküp yeniden dolduralım.
Bak nasıl geldik? Bak.
Tamam in oğlum. Sefa. Oğlum araba kiralıyorduk, işler gitmiş.
Hala aşağıya yürüyoruz. Aşağı yukarı sekiz kilometre falan yaptık. Seebensee'den aşağıya doğru. Saat yediyi iki geçiyor. Toplam yirmi altı kilometre olmuş. Seebensee'de on sekiz kilometreydi. Yani rahat sekiz kilometre yapmışız. Önümüzde de güzel bir sekiz kilometre daha var. Yarıladık yani. Saat yedi. sekiz buçuktan önce arabada olamayız. Çünkü daha mola yapmadık. Şimdi ileride bir mola yapmayı düşünüyoruz. Kısaca şurada bir mola yapalım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Abi saatler için özellik.
Getiriyor. Eşek de bayağı yüklemiş ama yani. Ondan sonra geçmişler. İşte bir tehlikeli bir yere geçmişler. Köprü möprü de yok. Tutmuş eşeğin gözlerinden öpmüş, hakkını helal et diye. <laughs> Sana çok yük yükledim.
Biz hala yürüyoruz. Şu an otuz üç nokta sekiz kilometre oldu. Saat dokuz.
Efendim.
Bir, bir buçuk kilometremiz kaldı arabaya.
Niye lan?
Yani otuz beş kilometreyi tamamlayacağız.
Oturalım oturalım ya.
İnat ettim, kabul etmek istemedim.
Park yerine yaklaştık. yüz metremiz falan kaldı. otuz beş nokta iki kilometre, yirmi bir yirmi saat.
Onlar
Park yeri bomboş.
Ozan'ın Ozan'ın çilesi biraz
Kimse yok. Her yer kapanmış. Bir tek araba bizim kalmış. Buralar doluydu. Hadi.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Biz evin yolunu tutuyoruz daha. üç saatlik araba yolculuğumuz var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz inşallah. <laughs>
Oh, çok şükür oturduk.
Tamam.